Bak üstüne hep şey kıl olur. Bence ne yap biliyor musun?
Yok, şunu giyeceğim işte.
Anlamadın ki. Çıkar ki.
Çıkaracağım işte.
Heh.
Bunu giyeceğim.
Çıkar baba. Çıkar tişörtü giyin. Kaslı vücudunu görelim bir. Bak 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 bak. Harbi lan sağlam kanatlarım var ha. Araba çeke çeke kanat yapmış.
Abi araba çekiyoruz ya. Ben var ya bir şey kullanmasam var ya şeysin. Benim üçgen vücudum var benim.
Bermuda şeytan üçgeni gibi vücudum var Reco.
Bak. Sen bir, Murat iki, ben üç. Üçümüzün de vücutları aynı. Murat iki daha şey. Biraz daha yatkın. Tam güleşçi vücudu var.
Bendeki Hanzo vücudu kanka.
Yok be.
<laughs> Ulan ne adamsın ya.
Sende göbek var, göbek.
Değil mi?
Göbek erise.
Sen de benim yaşadıklarımı yaşasan her gün yaşamak için bir neden ararsın.
Aynen. Her gün hangi kebabı yesen yiyeceksin. <laughs>
<laughs> Ulan var ya Reco ne adamsın ya. Antep'in gülü bekle kamera.
Ya. Hasan dayı yeme. Antep'in bir kalesidir.
Değil mi?
Bunda bir her şey içinde.
Allah Allah.
Vallahi ama. Yok saçı hiç girmedi. Sakalın. Ama sakalın şeyi bir ya abi. Darakları yok mu?
He?
Daraklarını getirmedin.
Al Reco al. Şu anda kendini <clears throat> Baba George Clooney'nin emin kollarına bırakabilirsin.
Hatta şey yap ya.
Hı.
Şuradan şöyle Amerikan şeklinde çizgi. Aynen.
Amerikan style hesabı ha.
Abi ya.
Vış.
Bunlar bizi şeyler.
Amerikan style istiyorsun. <laughs> Ulan Reco var ya bekle.
Hiç üstlere dokunma be. Üstler. Baksana depremi de açın.
Bak Reco yaslan arkana. Kendini bana bırak. Saçlarında bit var.
Hiç yok.
Var.
Vallahi yok.
Var.
Vallahi yoktu.
Var.
Vallahi yok abi. Dur gözünü seveyim.
<laughs> Müge Anlı da Sinan'la Müge Anlı kapışıyor diyor.
Yok.
Var yok var yok.
Yok abi.
Tamam dur dur.
Abi Amerikan abi gözünü seveyim.
Lan tamam Amerikan style yapacağım. Bırakmıyor ki Amerikan yapayım.
Ya bıraktım ya. Hiçbir şey yapmadım.
Tamam bırak yaslan arkana.
Tamam orayı sıfıra bırakmasın arkadaşlar.
Ya gitti gitti Reco.
Tamam da.
Bebeğim bana bırak
Yok komple sıfır vurma yani.
ben sana güzel bir şey yapacağım diyorum. Niye anlamıyor istemiyorsun?
Esas önce sakalları kessen var ya.
Hı? Yok sakallar en son. Makineyi yormak istemiyorum. Sakalların kalın ya. Bekle yavrum bekle sen müdahale etme. Normal takıl.
Geçen de bir tane kız bana laf attı ama.
Ne diyor?
Şu sakallar dedi ah dedi. Benim manitam da yok dedi böyle sakallar.
<laughs> Ulan Reco ne dedi ne dedi? Benim dedi manitamda mı yok dedi böyle sakallar.
He aynen.
Kız dedi ha.
He.
Ne dedi?
Dedim Allah Allah dedi. Ondan sonra bir tanesi de geldi dedi ya. Aa dedi ben dedi seni dedi Kadir'in gözünde gördüm abi. Dedim Allah Allah.
Kadir de çok iyi bir insan bilen mi diyor. Dedim tabii ya dedim. Sokakta dedi kim varsa götürmüş diyor. Bak ne güzel oldu diyor. İnsanlar bir rahat yaşadı. Ya dedim sokak çocuklarından mı korkuyorlar dedim. Yok ya diyor ondan değil diyor, yanlış anladınız. Bana bir insanları bir ailelerine kavuşturdu diyor. Hep diyor onu desteklerim diyor. Destekle destekle. Bir tanesi bana dedi Ortaköy'de dedi ev var dedi. Ben dedi Beşiktaş'ta kalırım dedi. Git dedi orada dedi tek başına kalsan.
Ne zaman dedi bunu?
Kira mira dedi vermedi dedi. Hiçbir şey vermedi dedi. 2 yıl oldu. Ortaköy'e gidip ne yapacağım dedim. Yiyecek yok, içecek yok. Biz ne yiyecek? Tamam kardeşim gideriz de geri geliriz de. Orada kalmaz. Ender'e ne olmuş ya?
Hı?
Ender'i gördün mü?
Kimi?
Ender'i.
Görüyorum.
Nasıl olmuş gördün mü?
Nasıl yani?
Şişmiş balon gibi <laughs> Allah Allah.
Bıraktı her şeyi.
Hiçbir şey içmiyor.
Aslında Ender'i yanıma alabilirim ha. Bakayım bir saçına.
Balon gibi olmuş oğlum Allah yetişmiş. Aynen tam senin Ender Allah'ım Allah.
Hı?
Ender tam senin. Sessiz de.
Değil mi?
Fazla sesi de çıkmıyor ya. O iyi de. <laughs> Murat'a derim, Murat derim seni meşhur yaptı adam derim. Daha derim abi komple vurdum.
Dur dur oğlum ya. Dur dur oğlum dur.
Vurma be abi.
Saçların hep bir gitmiş.
Yo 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 komple vurma abi abi.
Almayacağım. Nezle yapmış saçını. Ondan biraz şey tenten yapmaya çalışıyorum.
Tamam tamam. Yo yo sen yapma abi. Komple alma ya. Bırak böyle. Sen hava soğuk gece bak var ya mahvoluruz. Biraz uzun kalsın.
Biliyorum da ne yapayım oğlum? Saçların dibini buradan benim gördüğün gibi görmüyorsun ki.
Tamam da uzun uzun kalsın biraz abi.
Tamam uzun bırakacağım zaten. Bırakmıyorsun ki. Saçların dibi hep nezle olmuş. Nezle.
Yo yo onun için yıkamadım ya işten geldim ya ondan öyle o nezle değil o. Onun alakası yok. Şimdi ben onu bir yıkarsam var ya kendine gelir.
Dur. Dur seni Ümit Davala gibi yapacağım.
He, televizyonda gördün mü? Adamın telefonunu adam kamera çekmeye koymuş, karga alıp götürmüş. Dedim ne kurnazlar bunlar.
Ne yapmışlar?
Adam kamera çekmeye koymuş. Hanımınla beraber sahilde şeyde böyle uçurumun etrafında poz veriyorlarmış. Karga da kamerayı almış götürmüş telefonu.
Aa.
Allah'ım. Adam bir gitti telefon getirdi ya. Telefon haberlerde söylüyor.
Burası İstanbul baba.
Ya bütün marketçiler şikayetçi. Kargalardan. Adamların çitozlarını kaçırdılar. Abi ne yaptın sen şey yok. Ne yaptın ya?
Dur oğlum ya. Dur kısaltıyorum işte, bekle.
Vallahi. Yo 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 yeter yeter abi, kısaltma kısaltma.
Lan öyle değil, öyle değil. Öyle değil salak, şu uzunluğunu alıyorum kıvırcık.
Yo yo.
Lan Apache gibisin, dur.
Kıvırcığı yetmez yetmez. Yıkadım mı gider bu.
Lan onu demiyorum. Saçlarını biraz şey yapacağım, dur.
Tamam tamam yeter, baksana vallahi üşüdüm ya.
Lan dur, bir şey yapmıyorum.
Üşüdüm abi. Vallahi hasta olurum ha.
Tamam dur dur oğlum dur. Sana bir şey yapan yok.
Paramız yok. Paramız yok da şeyimiz yok. Anca bir sigortamız var, o da amına koyayım anca ilaçlara soruyor. Hastaneye gittik, ilaç yazdı, Allah'tan sigortamız varmış. Vallahi hemen verdiler.
<laughs> Lan Reco var ya, ne adamsın ya.
20 senelik sigortam var ya. Az az kaldı emekliye. Şu Tayyip inmeden emekli etse bize iyi olur. Başka kimse etmez zaten Tayyip'ten başka.
Niye?
Ne ya?
Belki eder, nereden biliyorsun?
Adam yok ki başka.
Ya Reco Allah rızası için.
Adam nerede abi ya?
Ay ay, keşke benim görebildiklerimi görebilseydim.
Ah, Tayyip kimi başka kimse gelmez Allah. Tayyip var ya.
Kanka ben bir siyasi yorum yapmıyorum, beni biliyorsun.
Bütün ülkeye başkanlarına gider koydu. Hiç. Hangi başkan koydu? Hiçbiri koyamadı. O ayağı ayağı üstüne attı. Yürüyün lan. Benim ülkeme diye zarar verecek ülke istemem. Zengin olduk zaten 2023'teyiz. Lozan bitti.
Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Tahmin edin ne oldu? <laughs> Şarj bitti.
Gerçek mi?
<laughs> Vallahi. Dur.
Sakalları vur abi hiç yoktan sayra.
Dur.
Şu aşağıya kadar indir ki hiç yoktan sayra. Şöyle hiç yoktan sayra biraz şey olsun. Keşke makinenin şeylerini de getirsem. Getirmedim lan ben.
Dur. <laughs>
Ben de şeyle cins bilemiyorum. Her şarj olmuyor bunlar.
Var var, yanında şarj var.
İyi oğlum. Ben var ya keşke vermeseydim ipneye.
Ne?
Power Türkiye. Ey başa.
Kime verdin ki?
Benim öteydi kardeşim. Benim bütün her şeyim kardeşim. Gümüşlerim altınlarım her şeyim.
Bekle.
Sizden bekleriz abi.
Ulan sabahtan akşama kadar şarja koydum, şarj bitmiş. Ben anlamadım ki ya.
Belki almamıştır.
O da olabilir.
Bir yere şey yapmıştır.
Çekiyor değil mi?
Çekmez mi? Ben iyi bilirim. Şarjı bitti mi bunu kullanmayacağım.
<laughs>
Yok yani dişini döndürürsün bazen. Zorlanıyor bunların dişleri.
Aynen dur. <laughs> Ulan Reco.
Ya ezberinizi ve vallahi.
Oğlum güldürme lan, zaten bu <laughs> makine bitmiş amına koyayım, kesmiyor.
Kesin ya kadına göster götür. Evet.
Memura.
Abi. Ne yapalım abi? Motosikletini arıyor.
Allah Allah.
Ama geçen eve geldi. Hep sen de bizi araba araştırma bize. Buraya yanaştılar. Turan abi.
Ayık oğlum, memur geliyor.
İnşallah gelecek misin?
Bir tanışacağız diyoruz.
Ama iyi abi. Geçen de böyle değil. Özel adamın değil. Ayağına gitmedi bu kadar berber değil.
Bakayım Reco. <laughs>
Göremiyoruz kendimizi.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Dondum Allah'ıma.
<laughs> Yemin ederim.
Ana ben de bakım abi şu aynada.
<laughs> Psikopat Necmi gibi oldun ha vallahi.
Zaten şapka takacağım ya, bir şey olmaz.
<laughs>
Böyle bakalım. Alacak be kökü bizde.
Ulan görmüş olduğunuz gibi Reco'ların mekanındayız. Reco'yu tıraş ettik. Tabii makinenin şarjı bitti ama Reco her zaman olduğu gibi çok seksi ve yakışıklı bir kardeşimiz değil mi Reco'cum?
Aynen.
O kaslı kollarında şu şekil yapar mısın? Ay kaldır kaldır, böyle Herkül gibi yap. Aslan aslan aslan. Ne hissediyorsun şu anda?
Şu anda güzelliği hissediyoruz.
Nasıl bir güzellik?
Vallahi güzel insan olduğumuzu düşünüyoruz. Güzel olduğumuza bakarız yani.
<laughs>
Bakacağız şimdi.
Ulan.
Arkadaşlar sakın gülmeyin. Yani bize saç ya da bakım şu önemli değildir.
<laughs>
Bize insanlık önemlidir. İnsan olanlar bizi zaten bilenler biliyor, bilmeyenler de tanımış oluyor. Buradan biz yani saça başa özen vermiyoruz. Biz bu dünyayı diyoruz, nasıl sınavını geçeceğiz diye düşünmeye çalışırız. Öbür dünyaya diyoruz ki günahsız gitmeye gayret etmeye çalışırız.
Adamsın.
Kolay yerlere daha sonra bitse de önemli değil.
Ulan Reco var ya, ne adamsın ya. Hayır, senin de bir şeyin, şanssızlığın var, gudubetliğin var ha. Normalde makinenin şarjının bittiğini ben ilk kez görüyorum.
Görsünler. Allah.
Dondun oğlum, dondun.
Yok lan abi. Kasa yakar.
Ulan Reco.
Sana kasa yakacağım şimdi. Dondum amına koyayım. Kasa yakmazsam olmaz. Hayır.
Hemen yak yak ısın.
Öyle yapacağım zaten.
Ama dur, ben şöyle kenara gelmem lazım.
Çakmak verseniz bir tane ya. Bir tane çakmak verin de size güzellik yapayım. Bir kasa yapayım size bak. Normalde kimseye yapmıyorum abi kasayı. Çakmak. Çakmak verin de bir kasa yakalım.
Oğlum kulakların içinde temizle.
Hepsini ben temizleyeceğim şimdi. Hadi abi. Hadi beyler. Çocuk oyuncağı değildir ha. Hastalık.
Reco, kötüye bir şey olmaz oğlum.
Ya benim için değil yani, insanlara bir şey olmasın. Ben hasta olursam insanlar üzülürler.
<laughs>
O yüzden.
Ha, şu mevzu.
Tabii. Yoksa benlik bir şey yok.
Yalnız var ya, makinenin şarjı da öyle bir yerde bitmiş var ya, tam istediğin tıraş.
Allah işte, Allah işte.
Aynen. Makinenin şarjı bitmese yoksa. Sisi. Tatar.
Sisi, sisi, ses.